Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. 2020'nin ilk videosunu kendi çatımızda amcaoğluyla çekeceğiz. Yukarı çıktım. Kuşçunun tatili ne olur? Kuşların yanında olur.
Aynen.
Amcaoğlu oturmuş orada sandalyeye. Şimdi beni görünce saygısından ayağa kalktı. Sağ olsun.
Üşüdüm, üşüdüm.
<laughs>
Üşüdüm.
Şöyle geldi, kuşları çıkarmış. Bu arada her videomuzda anıyorum kuşlarını gördükçe Şükrü arkadaşımız da kuşlarını uçuruyor. Kendisini göremiyoruz çünkü aşağıda balkonda besliyor. Bizi uzun süredir takip eden arkadaşlarımız kendisini
Balkon da yok. Dükkana indirmiş bütün kuşları.
yakinen. Oradan mı uçuruyor şimdi?
Vallahi bilmiyorum ya, dükkandan salıyor yukarıya kuşlar zaten şey ya.
Orada balkondan tekrar mı yakalıyor?
Balkondan tekrar aşağı mı indiriyor ne abi? Evde ya.
Aga o zaman bana konu çıktı. Ben biraz sonra ona uğrarım. Şimdi Hakan'ı ziyaret edeceğim arkadaşlar buradan. Utku'yla Hakan'a gideceğim. Önce dedim kendi çatımızda çekelim. İlk videomuz kendi çatımızda olsun. Şöyle kuşlarımızı hızlı bir şekilde gösterelim. Bizim kuşlar aynı. Değişen bir şey yok. Kaçan göçen var mı Serhat?
Yok, ne gelen var ne giden var.
Gelen de var. Yok. Giden de yok. Aynı şekilde yavrularımız büyümeye devam ediyor. Şu yeni yavru çıkarmış herhalde şeyle. Aa, bak bunu aldık en sonunda arkadaşlar. Bu arkadaşlar ilk yumurtalarını burada çıkardıkları ilk yumurtalardan yavru çıkmamıştı.
Eskiler.
Evet, miskimiz yavrusu çıkmış. Bakayım yeni çıkmış kabuğu üzerinde maşallah. Bir tane mi var?
Gel gel kaçak var bak dur dur.
Aha.
Yavaş bak yukarıda dur ben yem atayım.
İndi mi?
Yavaş çıkamayayım. Dur.
İndi mi?
Yukarı inmiş. Benim haberim.
Arkadaşlar bakın işte. Ama ya şu ayaklar var ya, şu ayaklar. Aha bu ayaklar. Çok uğurlu. Gittiğim yere kaçak indiriyorum. Şu mu?
Ha bak o yukarıda.
Sırtı beyaz olan.
Evet.
Ne o? Cinsi.
Kelebek de çopara benziyor. Çopara.
Arkadaşlar bir çapar indirmişiz. İndirmişiz değil, inmiş. Evet. 2020'nin ilk kaçak videosu. Bakalım yakalama videosu da olacak mı?
Şuraya gel de bir kümesin üstüne yem atayım gelecek.
Ben şöyle kenara çekileyim.
Direkt yere gelmiyor çünkü kuşlar.
Serhat arkadaşımız kuşu bakalım indirecek mi?
Evet 2020'nin ilk kaçağı ha.
Evet arkadaşlar şu an 2020'nin ilk kaçağını inşallah yakalayacağız.
Gel bak gel buradan çek gel. Bak nasıl geliyor bak.
Videomuz da uğurlu gelecek inşallah.
Bak. Sen telefona bak da çek. Güzel çek kuşu bari.
<laughs>
Olur yakalayamayız. En azından kuşu gösterelim.
Evet. Zoomlayayım biraz daha.
Bazı arkadaşlar diyor ya kuşu yakaladık sonra dediler sitede paylaşmıştı birisi, bir arkadaş.
Yeneceğiz inşallah.
Tip yakaladım ya burada bir tane geçen gün arkadaşa verdim.
Evet.
He, başkasının diye he.
Arkadaş resmini atmıştı. Ha.
Ama sonra anlaşıldı değilmiş.
Yok onunmuş.
Onunmuş mu?
Ben senin sitenin şeyini attım. Dedim ki bak
İyi de sonradan dediler ki o değilmiş, yanlış alarım. Yunus he.
Yunus'un yaptığı değilmiş o kuş değilmiş.
Ha, başka bir kuş.
Ha. O Yunus başka kuş atmıştı bu mu diye.
Hatlar karıştı he.
O dedi ki o değil. Sonra ben devreye girdim. Mesaj attım çocuğa. Messenger'dan. Dedim bak dedim şu size izle en üstteki videoyu o kuş senin mi diye. Çocuk izlemiş sonra döndü bana. Abi o kuş benim diye.
<laughs> Öyle böyle.
He.
<laughs> Sahibini...
Ya alamayız mı dedim. Al hacı dedim ben adama verdim kuşu. Adam aldı götürdü 300'ü de uçuracakmış dedim. Hani sen nerede besliyorsun dedim. Menderes'teymiş herhalde o da aklımda öyle var ama.
Ha, doğrudur. Verir diye. Ne yaptınız? İstediniz mi?
Yok istemedim de. Sonra ya alabilir miyiz falan filan dedi. Ben dedim ki sorarız.
Bu arada kaçak tepemize geldi.
Ya, tam da tepemizde.
Sahibini araya araya buluyoruz yani. Millet kuş saklar.
Ama arkadaş da daha dönmedi hani illa alalım gibisinden.
Ha.
Ya ben de zaten bir şey yap.
Başkasına vermesek zaten direkt verirdik. Ama keşke arkadaşı arayıp isteseydi ya. Çünkü manevi değeri varmış anladığım kadarıyla.
Şükrü arıyor bak.
Şükrü görmüştür beni. Arkadaşlar kaçak tepemize geldi.
Alo.
Söyle Celal gelecek senin yanına biraz sonra.
Alo. Ha söyle.
İtihan çoma pardon.
Şeyde dört yoldayım.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Az önce yanlış kelime kullandım Şükrü. İtihan dedim. Yanlışlıkla oldu Şükrü.
O zaman niye kaçaktan bahsediyor da niye neredesin diye soruyorsun ya?
Şimdi Şükrü bizde kafa bulmaya çalışıyormuş. Ya yem at. Bırak kaçak kaçacak. Şükrü'yü boş ver.
Çatıdayım. Kuş üstümüze.
Şükrü kaçağı kaçırsak vururum seni Şükrü.
Dolapçıdayım da bir tane kelebek var lan.
Yem at biraz yem.
Ha.
Ya kapat sonra konuşursun Şükrü'yle. Şükrü bak.
Hadi lan yürü.
Benim mi diyor çakal.
Nerede çektin kuşu ya? Ulan ben görmedim bile kuşu. Kuş baktım.
Ben mi indirdim diyor.
Celal abim mi?
Bir tane tüyünü veririm sana Şükrü.
Ya ne erken ben erken erken. Şükrücüğüm. Tek tabanca geliyorsun. Canını yerim ben senin.
Ya hadi hadi kapat şunu.
Tek tabanca geliyorsun Şükrücüğüm. Sonra tek tabanca geliyorsun. Hadi eyvallah.
Oğlum bu kaçak kaçarsa Şükrü'nün sayesinde aha bir kaçak daha geldi arkadaşlar.
Hani.
<laughs> Bunlar beni çok sevdi. Hayırdır kardeş? Hayırdır? Oğlum biz burada kaçak yakalamaya çalışıyoruz.
Şükrü'ye bak ya, diyor ki o siyah kaplan gibi kelebek ben indirdim lan diyor, aşağıdan çektim diyor, size geldiğim diyor.
Vay çakal vay. <clears throat>
Ben geliyorum diyor kuşu almaya diyor bak.
O demiştir şimdi yakalanmışlardır bunlar. Ama bu kuş niyeti var inmeye ama hiç aç da
Ama kuşu ben görmedim indiğini. Aç kuş aç.
Bak kepçeleri seni in. İnsan gibi teslim ol.
Oraya inecek.
Evet arkadaşlar, kaçak maceramız devam ediyor. 2020'nin ilk kaçağını yakalayacağız inşallah.
İnşallah.
Totem yapalım arkadaşlar, like atın. Bu şekil olduğu zaman kaçaklar iniyor.
Tipi de yapmıştık ya, o şekilde geri geldi kuş.
Evet, o şekil takır takır like'lar geldiği zaman kaçak indi, tekrar geldi. Yani kaçıp gitmişti baya. Like'lar çoğalınca 5-6 dakika sonra kaçağımız tekrar geldi. Şu anda o kaçağın inmesi için sizden like, beğeni, totemi istiyorum. Like butonunu çökertin arkadaşlar.
Ya şu yaboz da hasta. Gene geldi kuşları hasta edecek ya.
Bu videodan önce yayınlayacağım. Bir tanesini yakaladım, böyle geldi. Geri saldım. Siz yoktunuz.
Ya bak. Ya
Yabozu yakaladım. Kümese girdi.
kuş kalkacak ya.
O uçan kimindi? He, bizim buradaki sevgililer.
Bizim kuşlar
Kafalarına göre uçuyorlar. Arkadaşlar like totemi. Kuş kafayı dikti. Boyumuz yetse kepçeleyeceğiz de. Yani kaçırmak istemiyoruz. 2020'nin ilk kaçağını kaçırmak istemiyoruz arkadaşlar. Özellikle ben kaçırmak istemiyorum.
ilk kaçak olduğu için yakalamak istiyoruz.
Evet. Yoksa biliyorsunuz canı sağ olsun o, kanadı sağ olsun, gitsin, önemli değil.
Canı sağ olsun.
Zaten bizde de durmuyor. Veriyoruz birilerine, hediye ediyoruz.
Evet, bu da öyle o tür olacak yani. Yakalasak vereceğiz. Ama bu kelebek güzel.
Güzelse vermeyiz.
Bakalım. Yok, güzel bir şey değil de dişiye benziyor. Dişilik yapma yönünden tutabiliriz. Arapların birine vurmak için.
Evet.
Bir değer dönüyorsa o zaman kalır yani.
Evet, şöyle biraz daha yakından çekeyim. Arkadaş bu inmez. Ben artık öyle bir hissiyat oldu. Çünkü arkadaşlar az like atıyor. Bak bakıyorum. Bak bir tanesi de gitti dislike attı. Arkadaşım biz like at diyoruz, sen dislike atıyorsun.
Dislike ne alaka?
Anlaman kıt mı?
Ha, beğenmiyor.
Serhat dislike'ın ne olduğunu bilmiyormuş. Öğreteyim. Serhat bak bu.
Beğeni de bari ben öyle. Ha, dislike.
Beğeni değil, beğenmeme bak bu.
Dislike mı?
Arkadaşlar buna basacaksınız. Bu barnaklayacaksınız böyle. Bu işareti barnaklayacaksınız.
Yanlış olmasın parmak başı.
Serhat arkadaşım gibi <laughs> yanlışlık yapmayın.
<laughs>
Kesin o dislike atan sendin değil mi? Nasıl olsa o da parmak, bu da parmak.
Kesin Şükrü'dür ha.
Şşş, diyorsundur o da parmak, bu da parmak. Buna basayım.
Ha. Kesin Şükrü'dür o.
<laughs>
Kuş istedi vermeyeceğiz dedik ya.
O dislike atan arkadaşlarım, sizin de parmağınıza sağlık ama azıcık parmağınızı o tarafa kaydırıp like atın.
Neyse. Bantı da buldum. Gelirse bantımız da hazır.
Demek kısmeti olacak. Bant da geldi arkadaşlar. Hazır, bandımız hazır arkadaşlar. Bütün oluşumlarımız tamam.
Sen şöyle o tarafa geç. O kuş oraya inecek, sen varsın diye inmiyor.
Dur. Tepeye geldi, tepeye. Ben şimdi oraya gidersem.
Tamam işte kümesin üstüne gelecek. Sen varsın diye gelmiyor.
Aga ben şimdi oradan geçersem o beni ürker gider.
Yo gel buradan geç, bir şey olmaz. Sen sakin ol. Kuşları çek, kuşları.
Kuşları da buradan onu göstereyim.
Kuşu nereye çekiyorsun sen amcaoğlu ya?
Nereye gösterirse.
Şener Şen diyor ya. Ulan nereye bakıyorsun?
Evet. Arkadaşlar bakalım Serhat haklı çıkacak mı? Ben orada durduğum için inmiyor olabilir. Evet, haklı olabilir Serhat.
Evet, bu sefer tam, tam tepende tam.
Nerede? Ya, aslında kepçeyi mi vursam oradan?
Oradan senin boyun yetmez ki. Ali olsa belki de. İnecek ya.
Şeye çıkarım.
İnecek inecek.
İşte haklı çıktım.
Evet Serhat Reis.
Çek beni. İşte haklı çıktım.
Şöyle bir haklılık dansı yap bakayım.
<laughs>
<laughs> Sen de mi utanıyorsun Utku gibi?
Aniden olunca utanıyor.
<laughs> Doğal olacak ha? Evet arkadaşlar, kuşumuz şu an tam kümesimizde, fırçanın sapında.
Her şey doğal olacak abi.
<laughs> Şimdi inmese oradan alabiliriz. Ama iner sanki ya. Evet arkadaşlar, Serhat kepçeyi hazırladı her ihtimale karşı. İnecek inecek. Dur şimdi. Heh, yeme. Oraya niye attın ki?
İnmez ya, olur ki.
Aa, atlayacak.
O iniyormuş.
Şu an niyeti var arkadaşlar atlamaya.
Yanlış.
Yem attın, çevirdin hayvanı. Hayvanın kafasını karıştırdın hayvan.
Görmedim ki.
Ben biraz yaklaşayım. Görüntümüz biraz daha güzel olsun.
Ya şu yabaniye bak. Kıt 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 kıt. Kuşu yeni iyileştirdik.
Oğlum kaçağı kaçıracaksın lan.
Ya dünyanın parasını verdik ilaçlara. Kuşlar yeni iyileşti ya.
Bak. Aha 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 aha.
Gitti mi?
İçeri bir tane girdi ama o muydu? Yok.
Yok be, yukarıda o ya.
Ha, ben ne bileyim bir ona. Hayvanı kaçıracaksın bak. Gitti kenara, uca gitti. Sanki 10 saniyede hastalık bulaşacaktı.
Bulaşıyor amcaoğlu, öyle deme ya.
Ha, sizinki
Vallahi bulaşıyor. Dünyanın parasını harcıyoruz.
erkek sulanmaya başladı ona. İnşallah kaçırmaz. Hadi aşağı al ya, al ya, al. Al bitsin bu azap. Siz, hadi alırsın, rahat alırsın. Öyle be, bir fileyle dört kuş. Efsane kepçeci Serhat. Serhat. Şimdi <laughs> onları nasıl çıkaracaksın?
Vallahi billahi bu kötü oluyor işte ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Dördü birden gelmesi kötü oluyor.
<laughs> Serhat kendine iş çıkardı.
Dur bari şu kaçağı alak.
Ben yardım edeyim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Kuşları kurtardık. Operasyonumuz tamamlandı. Bakalım Serhat Reis kuşu yorumlayacak.
Kuş çapar, kırlangıç tarzında kuş. İzmir kuşları ya. Yani kırlangıç diyoruz yani.
Onu da öğrenmiş olduk. İzmir tarafından daha çok.
Onlar genelde o taraf besliyor bunları da. Bazıları çok güzel dönüyor. Karanfil de diyorlar da. Karanfil de diyorlar. Bazıları çok güzel dönüyor. Bir ara bizde vardı bir tane. Mükemmel dönüyordu hem de. Öyle böyle değil.
Sonu ne oldu?
Ve kaçırmıştık sonradan.
<laughs>
Kuşa çok üzülmüştü. Ve rengi mengi çok harikaydı o kuşun. Zifir gibi yanıyordu.
Yakalamış mıydınız onu da?
Yok, başkası vermişti bize. Biz de dönmüyor diye biliyorlardı. Biz bir uçurduk, hayvan bir dönmeye başladı ki. Yırtıyor ya.
Sorma gitsin.
Böyle bir şey dönme yok ya. Ama sonradan da tabii biz de kaçırdık. Ve çok üzüldük.
Öyle oluyor zaten.
Aradık.
Güzel kuşların hepsi gidiyor.
Bulamadık kuşu da.
Dişi kuş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ve 2020'nin ilk kaçağı
Evet, ilk kaçağını yakaladık arkadaşlar. Yılı kaçakla açtık.
aç.
Evet, bundan sonra inşallah böyle kolay kaçaklar olur. Güzel videolarımız olur. Tabii ki sadece kaçak videolarımız yok. Yeni bize denk gelen arkadaşlarımız, güzel sohbetlerimiz, farklı maceralarımız, farklı actionlarımız oluyor. Biz action diyoruz artık, ağzımıza bir action yapıştı. Aksiyonlar yaşıyoruz bu şekillerde, farklı şeylerde ve yeni aksiyon konumuz sonradan Gökdoğan olduğunu, Alaca Doğan olduğunu öğrendiğimiz, biz atmaca diye tabir ediyorduk. Mekanını bulmuştuk arkadaşlar. Onu tekrardan daha güzel bir kamerayla çekmeye çalışacağım. Sabah gittik. Daha doğrusu ben köpeğe dolaştırırken baktım yerinde yoktu. Şu anda görünmüyor. Ava çıkmış sanırım. Fırsat bulursam onu tekrar çekeceğim.
Sabahleyin amcaoğlu ne oldu? Ben burada duruyorum. Yani sabah dediğim de gene saat 10.30-11 arasıydı. Kuşlar çıktım. Bir ileride bütün kuşları bir kaldırdılar. Bütün yabaniler dağıldı. Atmaca daldı kesin.
Ha, odur belki.
Hep öyle oluyor. O tarz öyle oldu. Dedim herhalde atmaca daldı. Oraya baktım. O Gökdoğan mı diyorsun sen ona?
Hı hı.
O yoktu orada.
Arkadaşlar Doğan diyorlar.
Biz hani direkt ağzımız alışmış hep atmaca diye.
He. Gökdoğan, Aladoğan. 400 kilometre hızla gidiyormuş, biliyor musun o?
Vallahi mi?
Yani onun elinden de kurtulmak başarı.
Neyse işte oraya baktım o yok dedim herhalde kuşlara dalmış. Ben bakıyorum ya böyle. Bir baktım bizim kuşlar bir tane kalmadı yerde.
Allah Allah.
Fır lan dedim bizim kuşlar aldı ibne herhalde. <laughs> Ha, hepsi birden kalktı.
Hepsi birden gidiyor. Bir şeyler olmuş, bir şey hissetmişlerdir ya.
Dedim herhalde bizim kuşları aldı bu.
Yine vardır bir şey de biz görememişizdir yani. Biz... Bu arada arkadaşlar o doğanın kaptığı kuşlardan biri de bu bizim baska. Kafasından yaralamıştı. Elinden kaçırdı pençesinden. İleride bir çatıya düşmüştü. Yaralı şekilde geldi. Çok şükür şu an iyi. Hiçbir şey yok.
Evet. Biz de gazi olduk yani bu konuda.
Evet. Evet. Biz şu ana kadar bu sene atmacaya kaptırmadık değil mi?
Yok.
İnşallah kaptırmayız da bundan sonra. Kendisini, keratayı çok severiz ama bizden uzak dursun. <laughs> Ricamız, bizim kuşlarımızın eti lezzetli değil.
Mardinleri çok.
<laughs>
Mardin kuşunu çok çabuk alıyor ya.
Evet. Eray kardeşim de uyanıklık yapmış. Mardinleri uçurmuyormuş. Baskaları uçuruyormuş. Çünkü tam karşısında.
İşte evet. Mardin kuşunu çok çabuk alıyor.
İşin garibi oraya dokunmuyor diyor.
Bir Ahmet
Bize dokunmuyor diyor yakınlara.
yani bizim Ahmet bir tane almıştık amcaoğlu mavi. Kuşlardan yavru almış. Kuş yeni sökülüyor. Mavi.
Senin bu baskanda kelebek karışımı var mı?
Hangi bas?
Aha bu.
Ya oynarken böyle şekil yapıyor.
Yo, havada da şekil yapıyordu, geçen çektim.
Yok be bunda yok.
Kelebeklerle yaşa yaşa <laughs> huy kaptı dedim herhalde.
Kuykap.
Şükrü geliyor mu?
Yok, gelmiyor sanırım.
Gelmiyor mu?
Gelseydi yazar.
Gelir de. Neyse. Biz o zaman bu videomuzu burada sonlandıralım.
Geleceğim diyordu ama.
Hepinize mutlu, huzurlu, sağlık dolu bir 2020 diliyoruz.
Nice yıllara herkes.
Evet, herkese nice mutlu yıllar arkadaşlar. Yeni yılda yeni videolarla buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir şey diyor mu amcaoğlu?
Sağlıcakla kalın.